Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Bandicam'da nasıl sesle konuşmayı göstereceğim. Bunları işaretliyorsunuz ilk önce. Hop, hop, hop. Tabii siz isterseniz onları. E, ayarlara tıklıyorsunuz. E, sonra da şu mikrofona tıklıyorsunuz. Şu tabii sekiz nokta bir benimki. Eğer sizde varsa siz de yapın. İkisi mikrofon teknik aynısını yapıyorsunuz ikisinde. Tamam diyorsunuz. Ee, sonra nerede o? Şuna sağ tıklayın. Ses efektine tıklayın. Burada bir şey çıktı. Ee, böyle mikrofon böyle sesinizi ölçüyor bu. Bu böyle yukarı aşağı ötüyorsa yani sesi sesiniz çıkıyordur demektir. Yani deneme yapın derim. Tamam. Ben çünkü önceden yapmıştım. Video çok kısa olacak çünkü benim için bir işe yaradığı yok. Dur, bir dakika. Tamam. Ee, şu an sizin için yani sesli video çekmek için iyi bir şey. Ee, daha ne diyeyim yani bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.